Geceliği 54.000 dolar olan bir suite'e giriyoruz arkadaşlar. Kaçırmayın. Buradaki gördüğünüz çoğu şey altın. Halının üstünde sanki uçuyormuş gibisiniz. Krala bu kasa yakışmadı yani şimdi bu kasa biraz ufak kaçtı krala. Bakın altın hepsi. Musluklar altın. Bir rivayete göre buranın içi full altın doluymuş arkadaşlar. Altın külçeler. Kralsan yatağın bile dönüyor. Gerçek altın. Gerçek altın. Devasa güzel bir yer. İnanılmaz. Kralsan kütüphanem böyle. Otelimizden çıkış yaptık. Aracımız geldi bizi almaya. Biniyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Yeni durağımız neresi? 7 yıldızlı otel olan, dünyadaki tek 7 yıldızlı otel olan Burj Al Arab'a gidiyoruz arkadaşlar. Biraz geciktik biletimizden ama olsun. Hello. Birazcık geç kaldık. Biletimiz 20 dakika önceydi. Hızlıca gidiyoruz şimdi bakalım. 7 yıldızlı otel turumuz başlıyor arkadaşlar. Beklemede kalın. İnanılmaz bir yer. İnanılmaz devasa bir yapı. Az sonra oradayız. Ya var ya, iyi ki bir geç kaldık dedik. Acelemiz var dedik. Trafiğe denk geldik yine. Dubai'de de çok trafik oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Tıkandı. Çok araba var. Işıklar ileride, bakalım yetişebileceğiz mi? Kaç ışık bekleriz acaba? Araçtan indik arkadaşlar. Çok fena, çok devasa bir yere geldik. Jumeirah Beach Hotel. İnanılmaz bir yapı. Uygulamanın bize gösterdiği konuma geldik arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl yapacağız onu öğrenmemiz lazım. Geç kaldığımızı söyledik fakat kadın hiçbir problem olmadığını söyledi. Buradaki insanlar cidden çok iyiler, çok anlayışlılar. Geldik şimdi kasada göstereceğiz tiketimizi.
I will be on the 25th floor where we have
Bakın burada böyle hediyelik eşyalar var. Magnetler, anahtarlıklar, içecekler satıyorlar. Her türlü şey var arkadaşlar. Bakalım. Gideceğiz, göreceğiz şimdi Burcu'ya. Turumuza geç kaldık ama hiç problem yok. Bakalım şimdi önümüzdekiler gidiyorlar. Biz geçeceğiz. Ulaşımlarda buggy araçlar olacak sanırım. Bekliyoruz bakalım. Hello.
Hello, how are you?
I'm fine, and you?
I'm very good. Welcome to Inside Burj Al Arab.
Thank you.
You have a booking already?
Yeah, we have a reservation but we are late.
We'll check. Let's see.
Yeah.
I will let you up. 5:30, not that late. It's okay.
Thank you.
Right now I know too much traffic.
Yeah.
Everyone trying to go home.
Too much traffic, yeah. 10 dakika oturmamızı söyledi arkadaşlar adam. Biz kapıya çıkıyoruz şimdi. 10 dakika buggy aracın orada bekleyeceğiz. Yakamıza kartları taktık. Oo, ısınmış. Fena ısınmış.
Bekliyoruz babacığım. Bu araçlarla gideceğiz. Bakın turların araçları zaten. Gideceğimiz yer bir adanın üzerinde olduğu için arkadaşlar, yapay adanın bu şekilde ulaşımlar sağlanıyor. Köprü tarzı bir yer var uzun ince adaya kadar. Adanın üzerinde de otel var zaten. Burj Al Arab'a girip tur yapmak için şöyle bir yer var. Inside Burj Al Arab. Buraya geliyorsunuz. Biletlerinizi, turlarınızı buradan yönetiyorlar. Buradan da içeriye girişler sağlanıyor.
Right, everyone, before we leave, please remain seated.
Buggy'ye bindik arkadaşlar. Gidiş yapıyoruz şimdi.
Your arms and legs protected by cloth webbing.
Emniyet kemerlerinizi bağladıktan sonra hazır olun diyorlar.
Hang on to your belongings like bags, cell phones, or any loose items, because this might fall on yours.
Bağladığımıza göre bizden.
You conducted that.
Biz otel müşterisi olmadığımız için bize şöyle yaka kartı verdiler.
We have one of our quality local.
Bu yaka kartlarını çıkartmamamızı söylüyorlar.
And just a humble request from our side, photos and videos are highly prohibited in the
Zaten çıkartmayacağız biz de. Gideceğimiz yer tam olarak şu uç noktası görünen yer. Tam olarak şuraya gidiyoruz bakalım. Buggy'miz hareket etti arkadaşlar.
Thank you for joining us on the Inside Burj Al Arab tour.
Şu anda yapay adanın üzerinde bulunan 7 yıldızlı otele doğru ilerliyoruz.
We are looking forward to guiding you through this world-famous landmark and taking you on a journey which few have gone on before.
Buggy'ye bindik. Buggy ile ulaşım sağlayacağız. İnanılmaz bir yer. Tam olarak 321 metre yükseklikte ve 210 metre yükseklikte de tam helikopter pisti var.
Construction began on this megastructure in 1990. The island took 2 years to create, with the hotel taking 3 years to construct afterwards.
Onun dışında konaklamalar sadece 198. metreye kadar yapılıyormuş arkadaşlar. Bu yapı o kadar büyük ki inanılmaz ve tam olarak 1994'te yapımına başlanmış. 1999'da yapımı tamamlanmış. 1 Aralık 1999'da kullanıma açılmış. Yani çok eski bir yapı.
At the end of this track, as Burj Al Arab comes into view, you will notice it is set slightly offshore on a man-made island 280 meters into the ocean, making it seemingly float just above the
Burç'tan da eski, buradaki çoğu yerden de eski ve dünyadaki en eski ve en yüksek otellerden bir tanesi. İnanılmaz bir deneyim olacak. Altın kolonlara, altın aksamlara hazır olun, beklemede kalın arkadaşlar. Buggy yolculuğumuz bitti. Şimdi iniş yapıyoruz. Platformdan beni takip edin diyorlar. Burası neyin nesi böyle, inanılmaz devasa bir yapı. Yelkene benzetmişler burayı arkadaşlar. Yelken şeklinde yapılmış bir yapı. Devasa büyüklükte.
All right, everyone, we have a camera set up here for a perfect shot. It's part of your experience.
Bakın burada da yine inanılmaz oteller var.
You one at a time, couple-wise, group-wise, and some of you while waiting.
Çok pahalı, çok lüks oteller. Muhteşem bir gün batımı arkadaşlar.
Otele giriş yapmak üzereyiz. Dehşet bir yer. Lüksün son noktası. Bütün Dubai silüeti karşımızda şu an arkadaşlar. İnanılmaz bir yerdeyiz şu an. İnanılmaz bir yer.
After your tour, everyone, please come back to our buggy station that side.
Geldik, bagiden iniş yaptık.
All right?
Çok güzel bir yer. Çok devasa bir yapı arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Şöyle bir içecek verdiler. Koku ikramı, bir de havlu. Asansöre kadar girişi lobiyi çektirmediler, yasakmış. Nedenini anlayamadık ama. Şu anda asansörle çıkış yaptık. Çok yükseğe çıktık. Kaç metre yüksekteyiz inanın hiçbir fikrim yok ama şuraya bakın.
Okay, we give you some information here about this floor. Now we are at 25th floor. This is the last floor for the rooms, but it's actually it's 50th floor because all the rooms in Burj Al Arab is duplicate.
Buralarda foto ve video çekebilirsiniz dedi adam. Arkadaşlar inanılmaz bir otel, inanılmaz bir yapı. Şöyle tablolar mevcut. Abi şu halıların güzelliğine bakın, bir şey değil mi? Halının üstünde sanki uçuyormuş gibisiniz arkadaşlar. Yani sanki yürümüyorsunuz da halının üstünde uçuyorsunuz ya. İnanılmaz bir yapı, inanılmaz bir şeyler var burada. Halı bile belli.
Okay, from here we can look down, you see the lobby and the floor. If you want to take photo or video.
Halıların güzelliğine bakın. Hasta oldum halılara ya. Bakın şu an bulunduğumuz yüksekliği şu şekilde göstermeye çalışayım size. İnanılmaz bir yükseklikteyiz şu an.
We have two royal suite, and this is one of the royal suite before, but this one is changed to museum, or we call it experience suite.
Experience Suite.
Here you'll get the information about Burj Al Arab.
Bakalım.
After you finish from here, you will see the original royal suite on the other side.
Buradan sonra diğer suite'e geçecekmişiz.
Welcome to Experience Suite.
Oradan açtı. Hadi bakalım girelim. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Okay, from here, first we'll start upstairs. After I finish from up, we'll come to iconic moment to see some event happen in Burj Al Arab. And then the last part, it will be the catalyst. For now, let's continue up.
Yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İnanılmaz bir yer.
Okay. From now on, my colleague will be with you.
Is it gold?
Gold plated, yes.
Arkadaşlar, gold görüyorsunuz.
Welcome.
<laughs> Ne diyebilirim ki?
Something that nothing ever designed before.
Bu kent beni her geçen gün, her gittiğim yerde daha da büyülemeye devam ediyor. Hayran kaldığım bir yer oldu arkadaşlar. Böyle bir yer yok. Burada da bakın şöyle görselleri mevcut.
I was basically living and sleeping in Burj Al Arab, rushing from area to area.
Ne diyorsun ya? Bakın burada şöyle
The Burj Al Arab is a project of a lifetime.
eskiz çalışmaları var arkadaşlar.
No other project will ever, ever match this one.
Bakın bu alanda ilk inşası. Bakın burada burayı yapan, tasarımını yapan mimar Tom Wright, İngiliz asıllı bir mimar arkadaşlar. Şu şekil kıyafetler, bunlar eski çalışanların kıyafetleri sanırım. Bakın burası cidden inanılmaz bir yer arkadaşlar. Gerçek altın. Gerçek altın. Abi olamaz böyle bir şey ya. Ulan lüksün kaçıncı seviyesi bu arkadaşlar ya. Şu anda dünyanın tek 7 yıldızlı ve dünyanın en yüksek otellerinden birisi olan Burj Al Arab'ın altın katındayız. Buradaki gördüğünüz çoğu şey altın. Kolonlar altın, kollar altın, merdiven tutma yerleri altın. Arkadaşlar inanılmaz bir yer burası. İnanılmaz bir yer. Görüyorsunuz. İnanılmaz bir yapı yapmışlar arkadaşlar. Şu tablonun güzelliğine bakın ya. Böyle bir alana geldik. Burada bakın iPad'lerle çevrili Burj Al Arab heykeli var. Bunu ne yapmışlar bunu anlayamadım ama iPad'lerin durduğu yerde altın. İçeri girdik arkadaşlar. Thank you.
You're welcome.
İkramda bulunuyorlar. Thank you. What's that?
Arabic coffee.
Arabic coffee. Yeah. Hot coffee? Hot coffee.
Yes, very
Yeah, thank you. Arabic coffee. Sıcak ve hurma ikramı var. Altın kaplamalı bir odadayız yine. Her yerde olduğu gibi. Hurma sevmeyen ben hurmaya bayıldım arkadaşlar. Çekirdeksiz hurma. Rengi de farklı. Bakın rengi de farklı. Ve yanında Arap kahvesiyle çok güzel gidiyor. Adamlar işi çözmüşler.
Adamlar işi çözmüşler. 7 yıldızlı otel arkadaşlar. Bir zahmet olsun zaten bu kadar da.
Çok iyi.
Şarkılar da çok iyi.
Burası ne şimdi? Kral Suite mi oluyor? Yok, burası
Burası Experience Suite, deneyim suite'i. Daha iyisine gideceğiz. Burası deneyim suite'i arkadaşlar. Biz daha iyi suite'lere gideceğiz birazdan. Öyle umuyorum yani, biraz sallamış gibi oldum ama.
Kral Suite var.
İkinci part için hazır olup olmadığımızı sordular. O zaman second part başlasın arkadaşlar. Bakalım bizi burada ne bekliyor. Az önce buraya giriş yaptığımız yerdeyiz şu anda. İlerliyoruz bakalım. Hadi bakalım.
Since 1999, 26 years, nothing been changed there.
Burası en pahalı suite'miş burası. Royal Suite. $54,000 one night dedi arkadaşlar. Geceliği 54.000 dolar olan bir suite'e giriyoruz arkadaşlar. Kaçırmayın. Giriş konsepti aynı. Ama burası biraz daha farklı görünüyor.
Yes, I hope you all enjoyed the Experience Suite. We're going to show you the original setting of our Royal Suite now. You can see the entrance looks the same like the other side, but the rooms here did not change since the hotel opened almost 26 years ago. You're going to look at 7 different rooms. Of course, you can take your photos and your videos. Just one important rule to remember, please, no sitting is allowed on the furniture here. So first you'll start on the left side, after you will head upstairs, and then the right side will be the last room, and then we will exit through here at the end. So let's begin this way.
Burası gecelik 54.000 dolar arkadaşlar. İnanılmaz bir yer.
So welcome first to the living room.
Şuna bir bakın, şuna bir bakın ya. Bir şey diyeyim mi? Cidden halının üstünde uçuyor gibiyim şu an. Kral nerede? Kralı çağırın. Bu saatten sonra kral benim. Dubai ayaklarınızın altında ve burada gördüğünüz her şey altın. Vazolar dahil her şey altın arkadaşlar. Değişik bir televizyon kullanmışlar yani. Niye böyle bir seçim olmuş anlamadım ama zaten reklam yapmıyoruz arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın, kötülemiyoruz da. Biraz ucuza kaçmışlar. Eski bir yer olduğu için 28 yıl önce yapıldığını söyledi sanırım az önce. Yani 28 yıl önce böyle bir televizyon vardıysa en iyisi budur zaten. Şuna bakın arkadaşlar.
Çok iyi lan.
The furniture like the sofas, the tables coming from either Italy or France.
Halıların kaşmir olduğunu söylüyorlar. Hint yapımı kaşmir halılar ve burada kalmak için rezervasyon yaptıramıyorsunuz.
See at the back, this is a Japanese 19th century folding screen.
Aileden olmanız gerekiyormuş. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Ama anlamadığım nokta, aileden olursanız eğer niye buraya para ödüyorsunuz? Böyle de bir aman çelişki var. Değişik muhabbetler yani. Bu kraliyetten değilseniz burada para ödeseniz de kalamıyorsunuz.
And also keep in mind that this is also a museum, please. This is not open for bookings now, but the hotel still keeps a price which is you can expect the minimum to be about 54,000 US dollars if you could book it. And the king's bedroom.
Duydun mu dediğini? $100,000 one night. Gecelik 100.000 dolar. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım üst katta bizi neler bekliyor. Yine full altın. Çok iyi be. Şu an var ya uçuyorum resmen ya. Yürümüyorum, uçuyorum halının üstünde. Az önceki yerle hello. Az önceki yerle aynı konseptli dışarısı ama onun odalarını görmemiştik. Devasa güzel bir yer. İnanılmaz. Şuna bakın arkadaşlar. Cidden tam bir royal suite, tam bir kraliyet ailesine yakışır bir oda yapılmış. Şuna bakın ya. Neler neler Allah'ım ya Rabbim ya. Burası artık lüksün bilmem kaçıncı basamağı oluyor ama yani <laughs> burası ne bilmiyorum ama banyoya bakın. Banyo değil bu, hamam ya bura direkt. Her daim köpük hazır. Kraliyet ailesinden birinin gelmesine hazır ve nazır bekletiliyor. Bakın altın hepsi. Musluklar altın. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Şuraya bir bakın. Altın duş. Arkadaşlar. Altın. Taharet musluğu. Altın peçetelik. Nedir bu ya? Şimdi diğer odaya giriyoruz. Bakın. Bakın bu ne böyle ya? Ne yapmışlar bunlar böyle ya? Kralsan yatağın bile dönüyor.
İnanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Bu nedir ya? Daha krala bu kasa yakışmadı yani, şimdi bu kasa biraz ufak kaçtı krala. Daha büyüğü lazım bana. Ve manzara arkadaşlar, Dubai ayaklarınızın altında. Ama sayın kralım, cidden bunlar olmadı. Koskoca kral kapşonlu sivet mi giyiyor? Bir rivayete göre buranın içi full altın doluymuş arkadaşlar. Altın külçeler. Ne kadar yalan ne kadar doğru bilemem artık. Burada bakın yine bütün işlemler elektronik. Bakın her odanın kendine ayrı banyosu, kendine ayrı lavabosu var. Jacuzzileri zaten hiç anlatmaya gerek bile yok, görüyorsunuz. Ama diğeri doluydu, bunu boşaltmışlar.
Kralsan krallar gibi yaşıyorsun işte.
Harbi kralsan kralsan. Evet, burası da yemek odası ve kütüphane arkadaşlar. Kralsan burada yemek yiyorsun.
And this will be the exit when we are finished.
Ha, here is exit, okay. Burası da arkadaşlar kütüphane. Kralsan kütüphanen böyle. Harbi kütüphane kralın yani. Burası da eşkıya dünya hükümdar olmazdaki masa arkadaşlar. <laughs> Bakın. Ünal Kaplan gelecek şimdi. Odadan çıkış yaptık arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyoruz.
Once you reach the floor, just turn to the left side.
Asansöre biniş yaptık.
Right. Thank you very much.
You're welcome. Asansöre biniş yaptık arkadaşlar. Sola doğru yürüyeceksiniz dedi ama. Bakalım bir inelim. Sola doğru yürüyeceğiz, ondan sonra adam bize sola gidin dedi.
Çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı iniyor. Şu an var ya asansör uçuyor arkadaşlar. Geldi tribe girme burada. Benim de kulaklarım basınç yaptı. Çok hızlı. Deneyim için buradan devam edin diyor.
Çok iyi lan.
Vallahi çok iyi.
Çok iyi bir görüntü arkadaşlar. Şahane. Şuna bakın ya. Nasıl yaptınız bunları? Ne kadar ince tasarımlar. Burada böyle geleneksel tarzda kıyafetler satılıyor arkadaşlar. Ama biraz tuzlu. Yani biraz tuzlu bir muhabbet olmayan şeyleri biraz pahalıya satıyorlar sanki. Burada bakın şu şekil gözlükler, hediyelik eşyalar, bir sürü şey satılıyor ama biraz tuzlu arkadaşlar. Bayağı pahalı geldi bana burası. Yani deneyim işte, bakıyoruz. Bakın burada kokular var.
Milyoner Choice London. Biliyor musun markayı?
Millionaires Choice London'da. Biliyor musun?
Ama milyonerlerin şeyi herhalde.
Yani milyonerlerin seçimi diyor. Sınırlı üretim. Evet bakın. Bu parfüm 2850 dirhem. Bunu alırsanız yanında bunu hediye veriyorlar. 1000 dirhemlik bir şey. Ama zaten yani bunu buraya gelen adam buna bu parayı vermez ki. Biz turla geldik. Bunu alacak adam zaten burada kalır. Yani bizde onu alacak para yok. Biz yani şu anlık öyle bir şey almaya gelsek zaten burada kalırdık. Ama parfüm güzel. Şu merdivenlere bakın arkadaşlar. Merdiven kollarına bakın, <laughs> duvarlara bakın abi, inanılmaz yerler ya. Ve çıkışa gidiyoruz arkadaşlar. Restoran.
Pero no nunca la siguiente, nunca, solo en el
Ve çıkış yaptık. Hava kararmış ama iyice ısınmış. Şöyle şuraya bakalım. Nasıl bir yer burası ya? Gayet şık. Gayet klas, gayet pahalı bir restoran arkadaşlar. Şöyle bakın, görüyorsunuz. Burj manzaralı, inanılmaz bir yer. Bu şekilde bar. Şöyle bir alan arkadaşlar, manzara bu şekil. Burj Al Arab turumuzu bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yapının güzelliğine bakın. Hayran kalmamak mümkün değil. Ama bakın geldik, İstanbul'dan Anadolu yakasının sahilindeyiz arkadaşlar. Kartal sahili, kayalıklar. Manzaramız alev alev. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek bölümleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.